Merhaba Televole.
El hareketleri falan yapmayın. Hadi yürüyün buradan. Gel, gel sen de gel.
Sen onun da tadına bakacaksın.
Sabah köründen geldiler. Bas. Karavanda her şey organik. Bilmiyorsunuz, konuşmayın yani ya.
Değil mi oldu?
Hayır. O pişince göreceksin şimdi. Oo. Hanımefendi. <laughs> Çocuk yiyecekti, siz götürüyorsunuz. Nasıl iş bu yani?
Baila que baila la luna, baila que baila mi amor.
Güzel değil mi?
Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón.
En güzel, en mutlu günler sizin olsun. Saat sabahın kaçı? Saat sabahın dokuz yirmi sekizi. dokuz gel gel sen de gel. Gel Allah'ım yarabbim gel dokuz gel, dikkat et, kırma şeyi. Geç Burcu ablanın yanına. Bak çocuk poğaça yiyor ama bu poğaça zararlı.
Gel.
Ben şimdi sana çok güzel poğaça yapacağım. Gel. Otur Burcu ablanın yanına.
Tüfeğinle mi geldin?
Tüfeğin de geldi. Bugün ne yapacağız biliyor musun Aslan?
Ha.
Sana poğaça yapacağım. Ama nasıl poğaça?
<laughs>
<laughs> Evet, bugün poğaça yapacağım. Efendim. Hem de nasıl biliyor musunuz? Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırız.
I, I ready.
Hazırız. Yes.
I ready.
Oo, dövme.
Evet, bugün doğal şey yapacağım.
Kaptan Amerika.
Doğal poğaça, unsuz.
Evet. Organik.
Hanımefendi, unsuz. Ayağa da kalkabilirsiniz yani. Böyle oturdunuz, kalkın bak.
Yo, bizi iyi. Sen yap, biz yiyeceğiz.
Burada kaldınız böyle şeyde, köşede. Al, kamerayı biraz daha aşağı mı indirsem acaba?
Telsizimiz var bizim.
Bir saniye, şu kamerayı biraz daha aşağı indireceğim.
Anons edelim.
Bir saniye. Heh, şimdi daha güzel çıkıyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Evet efendim, bugün tekrar söylüyorum.
Evet.
Unsuz poğaça yapacağım karavanda.
Sağlıklı. Organik.
Organik efendim. Hazır mısınız? Organik poğaça. <laughs> Tipime bak.
Poğaçanı yemeye devam ediyor.
Şam şeytanı gibi.
Annem beni gör.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi neyimiz var?
Yulaf ezmesi.
Yulaf. Yulaf. Yulaf ezmesi değil. Şimdi poğaçayı neden yapacağım?
Yulaftan.
Yulaftan yapacağım. Ne diyor? <laughs>
<laughs> Onun kendi, kendi dili var, ondan konuşuyor.
You want Nesquik? Yay!
Yay! Çok güçlü ya.
Tamam. Tamam, yeter o kadar. <laughs> Yeter o kadar.
Yulaf unu oldu şimdi o.
Evet.
Bak.
Hanımefendi bakın. Ne oldu şimdi bu? Şimdi izleyicilere bir gösterelim şöyle. Ne yaptım bunu?
Bak ne oldu? Un.
Un yaptım. Ya.
Ya.
Kardeşim biz bu işleri biliyoruz. Ulan buradan da tepsi alacağız. Nasıl alacağız şimdi? Kamera şeyi kaldıramayacağız. Hay Allah.
Şimdi Taner buradan nasıl gidecek gece?
Bana çukur tabak lazım da artık bundan yapacağım.
Şey mi? Arabayı mı nasıl kullanacak? Onları geri alacağız, buraya koyacağız tekrardan.
Efendim bakın.
Evet.
Şimdi şunları şuraya atayım.
Ha şey, sen yoğurmak için şey arıyorsun.
Yoğurmak için tabii.
Anladım, kap arıyorsun.
Yoğurmak için kap alıyoruz. Efendim şimdi şunu bir sileyim. Çekim yapıyoruz hanımefendi. Geleceksiniz gelin. Gelmeyeceksiniz bize şey yapmayın orada uzaktan el hareketleri falan yapmayın. Hadi yürüyün buradan. Yürü. Hadi yürü.
Çocuk iyi, gayet safe.
Çekime, çekime gelecekseniz gelin.
Hello.
Gelmeyecekseniz ikileyin.
Kovuldu.
To me.
Cooking mi?
Ne yapıyorum biliyor musun? Çocuğa gerçek poğaça yapıyorum. Çocuğa bunu yediriyorsunuz. Zehirli poğaçayı.
Kurabiyeydi. Poğaça mı oldu?
Kurabiye de yapacağım.
Kurabiyeyi öğleden sonra yapacağız.
Kurabiye öğleden sonra.
Kızlarla yapacağım.
Ne?
Kızlarla kurabiye bugün Aslan'la şey yapıyorum.
Kolay gelsin Taner Usta.
<laughs> Sağ ol yavrucuğum.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet. Aslan bunu boşalt evladım şunun içine.
Evet, yardım edelim.
Bunu içine boşalt komple.
Dök onu.
Dök.
Evet. Of, harika.
Aferin.
Un gibi oldu.
Tabii.
Evet.
Ne oldu bu şimdi? Un gibi oldu.
Oo.
Un gibi oldu.
Şimdi malzememiz. Peyniri sever misiniz efendim?
Neli poğaça severiz?
Seversin evet. <laughs>
Ben peynirli sevmiyorum.
Tamam, çok az.
Sevmiyor.
Çok az koyalım peynir.
Neyli seviyorsun?
Hayır.
Zeytinli mi seviyorsun?
Çok az, çok az.
Zeytinli sevmiyorum.
Tabii ulan sen onu sevmiyorsun, bunu sev.
Zeytinli mi seviyorsun?
Bu yediğin peynirli.
Neli bu?
Allah'ım
Sadeli.
Ben peynir, ben sade istiyorum.
yarabbim. Çak, çaktırmadan peynir.
Sade istiyor çocuğum.
Tamam, sade yapıyorum ben sana.
Tamam.
Ha, kamera değişti.
Tabii. Evet.
Küçük kamerayla çekiyor şimdi.
Şimdi lor peyniri koyuyorum çaktırmadan. O anlamayacak ama. <laughs>
Sence?
O anlamayacak.
<laughs> Anlamayacak olabilir mi?
Evet. Yemekteyiz, hoş geldiniz Yemekteyiz'e. Yemekteyiz'e hoş geldiniz.
Master Chef.
Masterchef Taner Güngör.
Master Chef Taner.
Evet efendim. Ne yaptık şimdi anlatın Burcu Hanım. Şimdi şu ana kadar ne yaptım?
Evet, e, yulafı incelttik, çektik, un yaptık, koyduk.
Evet. Sonra peyniri koydum.
Üzerine lor peyniri ekledik.
Evet.
Yumurta mı eklesek acaba?
Evet efendim. Bravo, sizi tebrik ediyorum.
Evet, bir yumurta şart sanki.
Yumurtamız da burada efendim.
Geçen bana yedi.
Özel tavuk. <laughs> Özel, sıçmayan tavuk. <laughs> Organik tavuk.
<laughs> Gezen tavuk.
<laughs> Efendim. Organik, organik tavuk. Saat kaç aslan bu arada?
Saat kaç bakalım?
Evet.
Bir.
Bir değil oğlum, yalan söyleme.
dokuz otuz beş.
Dokuz otuz beş.
dokuz otuz beşte karavanda poğaça yapıyoruz ha. Görüyorsun.
Evet, sabah kahvaltıya.
Evet efendim. Şimdi hafif size çok özel tuzumuzu kullanıyoruz. Kaya tuzu.
Evet, kaya tuzu sağlıklı.
Sağlıklı. Bizde sağlıksız şey yok.
Aynen. Her şey organik.
Şimdi her şey organik efendim.
Tam senin ağzına layık.
Her şey organik.
Oy.
Şimdi buradan bakın. Tabii poğaça nesiz olmaz?
Ne siz?
Otsuz.
Maydanoz.
Maydanozla.
Ma maydanozu dipinizden mi çıkardın?
Hayır, orası buzdolabı. Bu ne?
Ha.
Lunch.
Bu ne?
Dereotu.
Buti.
Ya. Efendim bakın, dereotu özel bunları topladım. Mezarlıktan <laughs> mezarlıktan.
Dereden mi?
Ben, ay, ben yere düştü, bir şey olmaz.
Dereotu nerede?
on saniye kuralı var. Pişecek o zaten.
On değil, üçtü o. üç saniye kuralı.
Ona tamam.
Uydurma.
Yani şimdi bunu yiyeceksin. Diyeceksin ki bir şuradaki poğaçaya bak, bir de şuradakine. Evet ve efendim maydanozumuz. Olmazsa olmaz.
Tumi.
Maydanozumuz.
Maydanoz ne oldu? Kim?
Seviyor.
Oğlum niye vuruyorsun?
Sen niye <laughs> Kamer kameralar oynuyor?
Kameralara mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Bugün atıcılık var. Sana atıcılık eğitimi vereceğim.
Aa, bugün atış yapacaksınız. Dün aldığınız şeyleri, silahları kullanırsınız bugün.
Evet, maydanoz da koyuyorum efendim.
Öyle.
Taner'in mutfağına hoş geldiniz. <laughs> Bir tane şarkı söyler misiniz lütfen? Bir yabancı şarkı da olabilir.
İngilizce.
Tamam, onu söyleyin, aferin.
İngilizce ya da Almanca.
Aslan Bey şarkımız yok mu?
Aa, altın bıçak.
Ve
Onu
Evet.
bakın.
Ne geliyor?
Kokmuyor daha, bir kokla bakayım. Koklayayım bakayım neymiş bu.
bir şey kokmuyor.
Bakayım. Ne bu? Kekik mi?
Evet, özel.
Kekik. Ha şey.
Ya.
Taze kekiği.
Daha İyi, çok kötü kokuyor.
Daha bizde hanımefendi bu karavanda her şey organik.
Aynen. Anladım.
Organiğin İngilizcesi ne?
Puçi.
Allah'ım yarabbim, çocuk <laughs> bir şey oldu çocuğa.
<laughs> Çocuğun üzerinde çok fazla etkin var.
Çocuğa bir şey. Ço- Çocuğa bir şey oldu.
<laughs> Kurtulamıyor senin gösterdiklerinden.
Acı, acı biber ister misiniz?
Hayır.
Acı istemiyor musun?
İstemezmişiz.
Hayır.
Azıcık acı koysun. Sen acı seviyorsun.
Hayır, sevmiyorum.
Azıcık seviyorsun.
Çok az koyayım.
Tamam.
Sevmiyorum.
Bakacağız. Sen bütün set aldın ya dün.
Bizde efendim hijyen önemli.
Hepsine bakacağız. Evet. Yere <laughs> yere düşen dereotundan sonra.
O, o, yo. Bizde hijyen önemli efendim.
Tamam. Aynen.
Hijyen önemli.
Hijyen önemli, eldivenle.
Oğlum bekle, az kaldı. Sabırsızlanma.
Uuu.
Sabırsızlanma. Evet efendim.
Queer.
Eldivenimizi de takıyorum.
Not beer.
<laughs> Bunu şişirip yapmam lazım bak.
Raccoon.
Puçi.
This is my Halloween.
Elime eldiven girmedi annesi. <laughs> Bu niye böyle oldu?
Puçi.
O eldiven sana küçük mü acaba?
Van büyük geliyor.
Elin ıslak mı?
Elim ıslak diye girmiyor değil mi?
Evet.
Evet abi, elim ıslak diye girmiyor. Ne kurutayım bir güneşe çıkıp <laughs> elimi.
Tamam.
Bunun Saç makinayla kurut.
Biliyorsunuz şimdi doktor ameliyata girerken hemşireler yardım ediyor. Siz böyle oturuyorsunuz hanımefendi. Hiçbir yardım yok. Sabah köründe geldiniz karavana. Ulan bir parmağım yok.
Ben poğaça yemek için geldim, hala
Bir parmağım.
Dubi.
bekliyorum.
Bir parmağım.
<laughs> Bak bir tane parmağı yok bak aslan.
Bir tane parmağım nerede?
Dubi.
Böyle yapacağım abi.
Evet öyle yap.
<laughs> Şöyle.
Olur olur, fark etmez.
Evet. Şimdi bakın.
Ben em bu
Yoğurma işlemine giriyorum. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Pupi.
Bir şey eksik mi lan bunda sanki?
Yoğuruyor bak.
Sanki bir şey eksik ama.
Tuz.
Hanımefendi biraz önce tuzu koydum. Farkında değilsiniz galiba.
Evet, kaya tuzu koymuştun. Evet hatırladım. Şey daha sabah insan bir
Aa, ne eksik biliyor musunuz? Bir tane siyah bir şey. Siyah.
karabiber.
Hayır.
Ne o? Çörek otu mu?
Evet.
Onu en üstüne pişirirken koymuyor muyuz?
Hayır.
Ya, ya gerçekten mi?
Hanımefendi yani bilmiyorsunuz, konuşmayın yani ya.
En üstüne o böyle süs olarak konmaz mı?
Hayır hanımefendi.
Susam ya da çörek otu.
Ha süs. Hanımefendi bilmiyorsunuz kare burada yani biz bu işe yıllarımızı verdik hanımefendi.
Bir du. Bir
Bak, <laughs> bak görüyorsunuz değil mi?
Bak nasıl yoruyor.
i.
Şimdi sen bunu yiyince göreceksin. Diyeceksin ki bu ne poğaça? Her sabah geleceksin sonra. Bana o poğaçadan yap diyeceksin.
Ay çok seveceğiz.
Evet efendim. Bunu iyice ne? Birbirine karıştırıyorum.
Evet.
Efendim bakın.
Güzel kokuyor.
Görüyor musunuz ya?
Ay evet. Harika koktu daha pişmeden.
Daha pişmeden nasıl koktu?
Evet.
Öğlen de size şey yapacağım. <laughs>
Bundan yap yine öğlende.
Daha dur bir ye bakalım oğlum.
Dur bir ye bakalım, beğenecek misin?
Bakalım beğeneceğim mi beğenmeyeceğim mi?
Beğenirsek aynısına sipariş veririz.
Evet efendim. Şimdi bunu yaptım.
Evet.
Elim şöyle kaldı.
Şuraya gitmem lazım. Niye biliyor musunuz?
Yardımcı olmak isterdim ama yani istemezdim aslında ama.
Oraya gitmem lazım ama bak kamera yine gitti.
Ne istiyorsun, ben yardımcı olayım.
Ha geldi.
Çünkü çünkü sen aşağı eğiliyorsun, seni takip ediyor.
Kendine geldi. Bu seni ulan bak Ozmo dikkat et, <laughs> elini ayağını denk al.
Çok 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 akıllı kamera.
Şimdi bir saniye bu kamerayı bir saniye durduruyorum. Bir şey alıp geliyorum. Geldim, ne aldım biliyor musunuz? Pişirme kağıdı. Şunu biraz daha aşağı indirdim şöyle. Evet.
Aynen.
Pişirme kağıdı aldım.
Evet.
Şunu bakıyorum.
What is this?
Şunu şöyle koyuyorum.
Aynen.
Tamam mı efendim? Şimdi gözünüzün önünde yapacağım.
Bak şimdi bak nasıl yapıyor poğaçaları.
Ah.
Acaba birazcık daha mı yulafını ekleseydik? Bir, bir cıvık mı oldu?
Hayır. Hayır. O pişince göreceksin şimdi. Şöyle.
Evet. O bir tane daha alır bence şurası.
Tamam mı? <laughs> Bir tane de alır da şey kalmadı ki.
Ha, kalmadı mı?
Malzeme bitti hanımefendi.
Ha, okey, tamam. Üç kişilik mi yapmıştım, pardon.
Hanımefendi malzeme bitti. Şimdi efendim elimi yıkıyorum.
Peki. Evet.
Şimdi şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz
Oley, az kaldı.
Ne yapıyor?
Aslan Bey?
İnşallah bugün kahvaltı yapacağız.
Aslan Bey şimdi bunu alıyoruz efendim. Fırınımıza koyuyoruz. Burayı açıyorum. Şey air fryer'ımı fırın diyorum. Açılmıyor çünkü elektriğe bağlı değil.
Fişi, fişi takılı değil. <laughs> Önce fişini takıyoruz.
Evet, fişi takıyorum. Açtım.
Açtık. Kaç derece?
Manuel iki yüz dereceye alıyorum.
Evet.
yirmi dakika.
yirmi çok değil mi?
Hayır. Tam pişecek. yirmi dakika ve başladık. on dakika sonra ters düz yapacağız. Vay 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 vay.
Aa, çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Nasıl bir koklayın.
Yanma.
Evet.
Oo.
Şimdi ya. Şimdi bunları çeviriyorum efendim.
Güzel kokuyor.
Evet. Çok güzel kokuyor. Aslan yiyeceğiz değil mi?
Evet. Koyuyorum tekrar bunu buraya.
Üç tane var işte. Üç tane yaptı.
Evet.
Üçümüz yiyeceğiz.
Bakın Ozmo da burada. Ozmo yerinden çıkarmadım. Aslan yerine oğlum.
Zuma.
Yer, devamlılığım var. Yerine evladım. Devamlılığım var. Hemen yerine.
Gel.
Hemen yerine.
Hoppa.
Hadi on dakika sonra buluşacağız. Aslan Bey açıyorum.
Ha, hazır mıyız?
Açıyorum Aslan Bey.
Çok iyi.
Oo. Oo.
Master poğaça.
Kamera görüyor mu?
Hadi.
Bakın.
Evet.
Bak. Gerçek.
Dikkat, yanmayalım.
Görüyorsun değil mi? Gerçek. Gerçek poğaça.
Yani.
Şimdi biraz sıcak. Bir, bir koklayın ilk önce, bir bakın kokusuna.
Dur, yan, yanarız. Çok güzel kokuyor aslan.
Oo, çok güzel.
Bir de bunu koklayın beyefendi. Bu nasıl kokuyor?
Çok güzel.
Hangisi, <laughs> hangisi güzel?
Hangisi daha güzel?
Bu mu bu mu?
Karar ver.
Hangisi güzel?
Çok çok.
Hangisi daha güzel kokuyor?
Bu güzel bu. Bu daha iyi.
Daha sağlıklı.
Bu daha sağlıklı.
Aynen.
Evet. Dur şunu şey yapayım şöyle hafif. Oo, şimdi koklayın bak.
Oo, dereotunun kokusu geldi valla.
Of. Şimdi <laughs> aslan yiyecek onu şimdi.
Aynen. Çok güzel.
Ya. Taner yaparsa en iyisini <laughs> yapar.
Malzeme üç kaşık yulaf, bir avuç şu kadarcık lor peyniri, ondan sonra maydanoz, dereotu,
Uuu, hayır. Bye bye.
Al.
çörek otu karıştır, yirmi dakikada hazır efendim.
Çok güzel. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Bakacaklar şimdi tadına, hadi. Bundan sonra yemek programı yapacağım abi.
Yiyoruz.
En iyisi bu. <laughs> Güzel değil mi?
Bye.
Bir tane daha bakayım.
Honey, baby, meet me just one last time. Honey, baby, talk to me one last time.